Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ödev çalışacağız.
Bugün ödev yapıyoruz arkadaşlar. Mücahid'in rehabilitasyon merkezinden verilen bir ödevleri var. Genellikle sayılarla alakalı birkaç kavram var. Az, çok, yakın, uzak gibi. Bunlarla ilgili çoğunu yapmışlar zaten. Nereye kadar yapmışsınız Mücahit? Bakayım.
Hepsini yap.
Hepsini mi? Şurasıydı galiba. Annesiyle yapmışlar. Buradan sonrasında biz yapıyoruz şimdi. Birlikte yapacağız Mücahit.
Efendim.
Bunlar ne oğlum?
Elma.
Elma mı? Bunlar elma mı?
Ay ağaç. Evet, elma ağaçtı.
Elma bu. Bunlar ne?
Ağaç.
Ağaç. Elma nerede yetişiyor?
Ağaçta.
Evet, elma ağaçta yetişiyor değil mi? Şimdi okuyalım burada.
Ama aşağıda düşebilir.
Efendim?
Aşağıda düşebilir.
Tabii aşağı düşebilir. Ağaçta olgunlaşır. Olduktan sonra o sapları zayıflar, aşağı düşebilir değil mi? Şimdi Mücahit. Okuyalım burada. Ağaçların gövdesindeki sayı kadar elma çizelim. Ne oldu?
Baba tanımamıyorum.
Karnın mı ağrıyor? Neden acaba? Çorapsız gezdiğin için üşüttün muhtemelen.
Ayağımdan değil, çiğ değilim ya yani.
Çiğ köfte mi yedin? Çiğ köfteyi çok sever Mücahit. Çok mu yedin? Ondan ağrıyor galiba. Çok ağrırsa söyle, tamam mı? Ara verelim.
Çok ağrıyor ama.
Çok ağrıyor. Ne yapacağız ama? Çözüm yok. Çok yemeyeceksin o zaman oğlum. Çok yediğin için ağrıyor muhtemelen. Ayran içtin mi yanında?
Hayır.
Ayran içmedin mi? Ondan olabilir.
Hayır.
Ne yapalım? <laughs> Şunu bitirelim, ondan sonra belki geçer.
Hayır.
Ne yapalım peki? Bilmiyorsun. <laughs> Devam edelim artık Mücahit. Karnın ağrısa da devam edeceğiz. Birazdan geçer belki. Geçti mi? Biraz geçti gibi. Okuyorum. Ağaçların gövdesindeki sayı kadar elma çizelim. Gövdede sayılar var Mücahit. Oku bunları.
1, 2, 3, 5, 6, 2, 4.
Evet. Rakamları 1'den 6'ya kadar yazalım. Elmaların içine de rakamları yazacak. Çıkar bir tane kalem oğlum. Hangi kalem? Hepsini dökme. Sen hangisini istediğini söyle bana, ben sana vereyim. Hepsini dökmeyelim.
Turuncu.
Turuncu. Turuncuyla mı yapmak istersin?
Sarı.
Sarı. Peki yeşillerin üzerine. Şimdi ağaçların içine ne yapacağız?
Elma.
Nasıl çizeceğiz elmayı? Böyle. Burada mesela kaç tane var?
Bir tane.
Burada kaç olacak?
3.
Çiz bakalım.
Düşünmüyor.
Evet, sarı gözükmüyor yeşilde. Bence farklı bir renk seçmeliyiz.
O zaman kırmızı yapıyor.
Kırmızı da gözükmeyebilir oğlum.
Niye?
Turuncuyu bir dener misin?
Turuncu elma olmaz ki.
Olur. Hangi renk olur elmalar?
Kırmızı, beyaz.
Beyaz mı?
Hı.
Beyaz elma.
Beyaz elma.
Sarı olmasın o.
Sarı, sarı da olmaz. Sarı olabilir ama aslında ama olmadı.
Elmanın içi beyaz. İçini diyorsun değil mi? Kabuğu hangi renk olur elmaların?
Sarı.
Sarı. Başka?
Kırmızı.
Kırmızı. Bir de yeşil.
Yeşil.
Evet.
Bir de beyaz.
Beyaz içi olur elmanın. Kabuğunu soyunca beyaz olur. Anladın mı? Sana aslında siyah vermek lazım. Etrafını siyah çiz, içini kırmızıya boya.
Baba şunlardan lazım.
Onlardan mı lazım?
Bu daha iyi.
Şundan istiyorsun galiba sen.
Evet onlar.
Doğru mu?
Evet.
Hadi etrafını çiz, içini sonra boyarız, tamam mı? Evet. 1, 2. Kaç tane çizecektik buraya?
İki tane.
3 tane buraya çizdik. Buraya kaç tane çizeceğiz?
İki tane.
Çiz. Tabii elma ile alakası yok çizdiğinin. Biraz daha küçük yapmalısın. Yoksa 4 tane sığmaz buraya. Kaç tane çizeceğiz oraya?
Dört tane.
4 tane çizeceksin. Çok büyük çizme. Sığmaz yoksa.
Bir, iki, üç ve dört.
Evet. Evet. Ve 4. Çok güzel. Buraya kaç yapmalıyız?
Altı. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Aferin sana.
<laughs> Beş. Bir, iki, üç, dört ve beş.
Ve 5. Bitirdik galiba değil mi? Tamam, bunları sonra boyarız. Şu elmaların içine onu yapmayacağız.
Bunu da yapalım.
Var ya bir tane. O sana örnek. Bu bir örnek, tamam mı?
Nasıl elma?
Örnek kelimesini bilmiyor. Bu arada örneği de öğretmiş olalım. Şimdi sen bunları yapman için sana bir tane örnek resim gerekiyor.
Yıldız!
Yıldız mı? O nereden çıktı ya?
Anne bana yıldız vermişti.
Ha, yıldız vereceğiz. Yaptıktan sonra yıldız. Ama daha bitmedi.
Ne?
Elmaların içine yazmadım. Rakamları yazacaktık. Bak burada ne yazıyor? Rakamları 1'den 6'ya kadar yazalım. Kaç yazacağız?
2. 2.
Tamam. Şu kalemi biraz daha şöyle tutarsan.
Baba üçü yapmayı bilmiyorum ya.
3'ü yapmayı bilmiyor musun? Bilirsin oğlum.
Bilmiyorum.
Örnek var bir tane örnek. Bak bu bir örnek. Aferin sana. Doğru oldu bak. Aferin Mücahid. Çok güzel oldu.
4.
Örneğe mi bakıyorsun? Çok güzel Mücahid. Harika. Çok güzel oldu.
5 tane
5. 5 biraz.
elma.
Evet, doğru. Şimdi aşağıya. Şimdi bana doğru. Evet, 5 de çok güzel oldu. Tebrikler. En zorunu yaptın.
Hatta.
6 en kolayı değil mi? Aferin Mücahid. Şimdi burada bir yıldız hak ettin. Şuraya bakalım bir de neler var.
Hadi yedin.
Tamam, vereceğim. Ben mi çizeyim? Nasıl yapıyordunuz anneyle? Mücahit'le bayağıdır ödev yapamadığım için artık ödevlerde neler yaptığımızı unuttum.
Ciao.
Kendisini bırakıyorum ben. Kendisi yapıyor artık, eski videolardan görürsünüz. Bu ne?
Badet.
Bıdık. Bunu da yapmıştık. Çok seviyor bıdığı Mücahid bu aralar. O da olsun dedi. O yüzden buraya koyduk. Bırak dursun orada. Gözüksün bıdık. Bıraktık. Mücahid, okuyorum, tamam mı? Dinle. Burada ne yapmamız gerekiyor onu sana söyleyeceğim. Tamam mı? Nesneleri sayalım. Burada nesneler var. Bunları sayacağız.
İki tane.
Evet, doğru. Daha çok sayı demiştim arkadaşlar, bu ödevler sayı ile ilgili rakamlarla.
Üç tane.
Nesne sayısı kadar çizgi çizelim. Anladın mı ne yapman gerektiğini? Bu bir örnek. Bu kim? Ne bu?
Bir
Pilot mu? Yani yaklaştın ama pilot değil bu, biliyor musun? Bu ne?
Neydi? Yotet.
Efendim?
Yotet.
Evet, doğru, roket. Bu ne?
Yotet.
Bu ne?
Neydi?
Neydi? Bir düşün. Efendim?
Uydu. Uydu.
Uydu. Bu uydu, bu roket, bu roket. Bunlar da kim biliyor musun? Bunların içinde olan, uydu değil de roketlerin içinde olan astronotlar.
Astronot.
Evet, astronot. Tamam mı? Şimdi burada kaç tane astronot var?
Bir tane.
Kaç çizgi var?
Bir tane.
Bu doğru. Şimdi burada kaç tane varsa buraya çiziyoruz.
Tamam.
Aa, renkler de var. Renkleri de söyler misin bize?
Mavi, pembe, yeşil, mor, turuncu.
Aferin sana. Ne yapmamız gerekiyordu? Düzgün çiz biraz ya. Yamuk çizdin. 1, 2, 3. Niye 3 tane çizdin?
Üç tane.
Neden çizdin 3 tane?
Üç tane diyor.
Çünkü 3 tane uydu var.
Çünkü üç tane uydu var.
Vereceği cevapların da düzgün olması için arkadaşlar bu derslerde yine eğitimimizi onun üzerine de.
1, 1, 2, 3, 4 tane.
Evet. Çünkü çok güzel kullanıyor Mücahid. Şimdi bunu soracağız bakalım. Harikasın. Çok güzel oğlum. Kaç tane çizdin?
4 tane.
Neden 4 tane çizdin?
Şimdi 4 tane yeter.
Çünkü <laughs> 4 tane roket var. Kaç tane astronot var?
1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Evet. Süpersin. Şimdi 5 tane ne yapmamız gerekiyor?
Pilot.
Pilot mu?
Ay, evet.
Pilot değil. Pilota takılı kaldı.
Evet.
<laughs> Pilota benziyor astronotlar.
Bunda.
Ne onun adı?
Çizdi.
Evet, çizgi. Bak burada yazıyor. Ne yazıyor burada?
Çizdi.
Çizgi. Artık baş harflerinden kelimeleri de çözmeye başladı. Yani çoğu kelimeyi baş harfinden çıkarabiliyor. Tahmin ediyor. Çok güzel. Kaç tane çizdin?
5 tane.
Neden 5 tane?
Şimdi 5 tane pilot var.
5 tane?
Susadım.
Susadın. Birazdan getiririm. Bitsin. Çok az kaldı.
Ben susadım.
Bak bunu da bitirelim. Kaçıncı sayfa burası biliyor musun? Bilmiyorsun. Bak 33. Burada ne varmış?
Ben susadım.
Bunu bitireyim ya da ben sana getireyim istersen. Sen bunu çize dur. Ben sana bir bardak su getireyim.
Tamam, tamam.
Ne dersin?
Olur.
Tamam mı? Mücahit çize dursun. Ben ona bir su getireyim. Suyunu almadık yanımıza. Susamış.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bitti. Şimdi başlayalım. Hadi çekeyim. Aa, yaptım.
Hangisini yaptın?
Bitti.
Aa, bitirdin mi onu? Al bakalım sana su. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok güzel. Burada ne varmış? Devam edelim mi? Yukarıdaki şekillerin kutu içindeki sayı kadar olmaları gerekiyor. Çizmeye devam ederek onları tamamlayalım. Onlardan çizeceğiz. Bunu da yapalım, bitirelim. Çünkü senin sevdiğin bir şey bu geometrik şekiller vardı ya. Onlar var değil mi? Hadi geometrik şekillere bakalım neler var.
Üçten. Ya, yuvarlak.
Daire diyebiliriz.
Yuvarlak.
Daire.
Daire.
Heh, daire de buna.
Kare. Dikdörtgen. Üçgen. Yuvarlak.
Tamam, daire. Şimdi yapmamız gereken Mücahit. Buradaki sayıları görüyorsun. Kaç bu?
1. 6.
Bunun içinde kaç tane var?
Bir tane.
Kaç tane olması gerekiyor?
6 tane.
Hadi çizelim. Hadi bakalım. Onu da bitir.
Bunu yapacağım.
5'i mi yapacağım? Tamam. Yani hangi şekli çizeceksin?
6.
Şekil olarak hangi şekil bu?
6.
6 mı 5 mi? Hangisini yapacaksın? Karar ver. Hepsini yapacağız da.
3.
3.
Ay, 2, 2.
3. Karar ver oğlum.
2.
Hayır, 2 yazmıyoruz oraya. Dur, ne yapıyorsun?
2.
2 yazmayacağız oğlum bak. Bunun içinde kaç tane üçgen var? Kaç tane?
3 tane.
Oğlum kaç tane üçgen var burada?
Mücahid'in kafa dağıldı. Nereye gitti bilmiyorum. Oyunda muhtemelen. Söz verdim, lobut oynayacağız. Bowling topu.
Ben onu beğenmiyorum.
Hangisini beğenmiyorsun?
Bunu.
Bunu mu? Tamam, bunu yapmayalım o zaman. Bitirelim. Biraz oyun oynayalım. Ondan sonra seninle derse devam edelim. Bugün söz verdim, kahvaltıda oyun oynayacaktık. Oyun oynamadan önce merhaba arkadaşlar yapalım dedik. O yüklenirken oyun oynarız dedik. Yani bu video yüklenirken biz oyun oynuyor olacağız.
Ben de
Bu ne? Sayfa gücü söyleyeyim. Önce bir şarkı çizelim.
Baba bak işte gibi oldum.
Tam bir şarkı söyleyelim.
Baba bak işte böyle gibi oldum.
Gözü kapalı gibi mi oldun? Tamam. Bunlara birazdan devam edelim. Böyle dursun masamızda. Hoşçakalın diyelim arkadaşlara. Biz oyununu oynayalım. Hangi oyunu istiyorsan.
Lobut.
Lobut. Kapatalım.
Bye bye.
Ne diyecektik? Dur.
Ama yine tonu.
Aferin. <laughs> Önceki videoda unutmuştu. Çok komikti. Önce hoşçakalın diyoruz. Söyle.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın de sen de.
Hoşçakalın arkadaşlar. Ama ben tonu.
Efendim? Bir daha söyle. Kanalıma emanet olun mu?
Hı?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Tamam. Yemeği tonu.
Hayır, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ciao.
Ciao.
Ciao.